Yani işte şey yapmışlar pandemiden önce.
Küçük bir fidandım, büyüdüm. Ağaç oldum, kesildim, fabrikada kağıda dönüştüm.
Haydi gelin, haydi gelin düşünelim, daha az tüketelim, yeniden değerlendirelim, doğamız için dönüştürelim.
Daha güzel olur dünya. Çöplerini ayrıştırarak geri dönüşüme yolla. Sıfır atık, daha verimli dünya, daha iyi gelecek hepimizin elinde.
Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Birçoğunuz çocuklarınız için geldiniz buraya. Ama ben hepinize sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Öyle iyi bir evlat yetiştirmişsiniz ki onlar sadece kendileri için değil, ülkelerinin geleceğiyle ilgili olarak duyarlı bir çocuk olduklarını, öğrenci olduklarını, bilince sahip olduklarını bugün burada aldıkları başarılarla kanıtladılar. Ben bütün velileri çocuklarımızın alkışlamasını istiyorum. Çok teşekkür ederim. Bu ülke hepimizin, Efeler de hepimizin. Efeler'de marka bir kent yaratmak için uğraş veriyoruz, çalışıyoruz. Hepimiz burada yapmış olduğumuz projelerle daha kaliteli, daha güzel, daha yaşanabilir, daha çağdaş bir ortamda mutluluk içerisinde yaşamak arzusundayız. Bununla ilgili birçok proje yaptık. Sadece bunu yapmadık. O projelerle uğraşarak gece gündüz o büyükelçiliklere, hani o bazı ülkelerin fonlarına, hani Avrupa Birliği'nden birçok ülkenin verdiği fonlardan Efeler'de yaşayan yurttaşlarımızın yararlanması için çaba sarf edip o projeleri Türkçe ve İngilizce olarak oraya ulaştıran bütün personelime, başta başkan yardımcım olmak üzere hepsine çok teşekkür ediyorum. Bugün burada bu töreni yapmamızın bir temel nedeni var. Türkiye'de onca belediyenin arasında projelerinin 30 belediyenin projesi beğenildi. Bir tanesi de Efeler Belediyesi'nin projesi beğenildi. Bu nedenle sağ olun. Bu nedenle bu töreni yapabiliyoruz. Bu nedenle bu projeyi gerçekten sizlerle paylaşabilmemiz için, bu projenin ana temasını yaşama geçirebilmemiz için sizlere ihtiyacımız var. Gençlere ihtiyacımız var, velilere ihtiyacımız var. Bu projeyle daha çok ödüller alma hakkına sahibiz. Onu devam ettirebilmek için bugün bu yarışmayı düzenledik. Bu yarışmada ödül alan çocuklarımız Bu projenin devamında da gönüllü olarak çalışacaklar ve hepimizin daha mutlu bir kentte, Efeler'de yaşamasını sağlayacaklar. Çocuklarım, hepinizi alınlarınızdan öpüyorum. Sizler çağdaş birer çocuk olarak geleceğin sorunlarını şimdiden bilinçli bir şekilde fark ederek o sorunların şimdiden çözüm bulunması için duyarlı bir tavır takınıyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ederim. Hani Gazi Mustafa Kemal Atatürk demiş ya, gençler gelecek sizindir diye. Evet, gözümüz hiç arkada değil. Sizler var oldukça bu ülkede hiç kimse Cumhuriyet'in sırtını yere değdiremez arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.